Merhaba dostlar. Ee, Bugün söz verdiğim içerik üzerine okulun spor salonuna geldim. Şöyle biraz çeker misin şurayı da? Abi bu şeyin anketini size yapmıştım Instagram'da. Ee, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Höçükbas. Şimdi sırt günüm var bugün, çekiş antrenmanı. Hem bugün çekiş antrenmanını yapacağım hem de e, ben Güray's Hypertrophy antrenmanını uyguluyorum. Ne kadar biraz değiştirmiş olsam da. Onu da size böyle işte nasıl uyguladığımı falan gösteririm. Ben şunu bir çıkarayım, terledim.
Terliyorum. Bu e, şu
Abi şimdi ilk hareketim lat pull down. Ama burada şey var mı bilmiyorum. Onun şeyi. Gel şöyle bir gidelim. Salonda abi yani. Sırada da şeyleri, makineleri tanıtalım. Bu hack squat, hack squat şeyi var. Bu bizim spor salonunda yok. Burada var ama. Bu da leg press. Bunlar çok eski ama. Baksana. Yakından çeksene abi şunu. Çok eski. Bunları değil, şuraları falan çek bakayım. Leş gibi abi. Ama sonuçta ücretsiz yani. Bu ne bilmiyorum. Leg extension herhalde. Bunu da bilmiyorum. İsmi aklıma gelmiyor. Bu da şu şeyler için. Şura. İç baş. <laughs> Şu da şey abi. Rear delt. Arkası için. Ama herhalde benim şeyden yok. Hemen bakayım. Yok arkadaşlar, çok kötü. Şu an mesela <clears throat> sırt hareket, sırt antrenmanı yapmak istediğimde iki antrenman, iki demişim ya. İki egzersiz yapamayacağım. O şey olmadığı için lat pull down'ı yaptığımız alet. Mesela lat pull down olmuyor. Cable row da olmuyor. O zaman barbell row yapacağız. Gel abi böyle yapalım. Durdurabilirsin şimdi. Ya burada bar yok. Bar demiş. Tek bar bu. Bu kötü mesela çünkü burada squat rack de var. Adam birisi squat yapmak isteyecek, birisi burada barla bench'e basmak isteyecek. Yapamaz yani. O yüzden o kötü. Bir de şöyle bir barbell curl için var. Bu da çok kötü. Neyse. Ben şunu bir çıkarayım, sen durdurabilirsin. Sonra yandan çek, tamam mı?
Tamam.
Arkamdan çek. Şimdi boş barla yapacağım. Aman dikkat. Bak şuna da dikkat et. Ee, her egzersizin başında boş barla ısınmayı tercih ediyorum ben. Yani antrenman başında ısınmıyorum. Ama antrenman başında ısınmak daha iyi. Sadece ben yapamıyorum yani. Tamam. Ah.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu.
Abi bu ısınmayı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani bence e, kas hissedene kadar yap. Hissettikten sonra, ufak bir yanma hissettikten sonra direkt geçebilirsin egzersizine. Şimdi onu takacağız. Abi şimdi e, beş kilo burada olmadığı için on beş on beş otuz kilo ile yapacağım. O normalde e, yirmi beş kilo sekiz tekrar dört set olması lazım. Şu an otuz kilo altı tekrar dört set yapacağım. Ee, bunun burada şeyleri yok, klipsleri yok. Çok tehlikeli, bence olması gerekiyordu. Yani adam dengesini her an kaybedebilir. <coughs> Ve onu çalıyorlardır. De belki o yüzden koymamışlardır. Hadi bismillah. Tamam abi, sekizi çıkarırım. Sorun değil. Şimdi dinlenelim. Stop. Abi Güray's Hypertrophy antrenmanında e, son setleri failure'a bahsediyor. Bana bir kişi mesaj atmıştı. Yani sen de aynı antrenmanı yapıyorsun, nasıl yapıyorsun diye. Şimdi orada sana adam diyor ya altı set sekiz, altı tekrar sekiz tekrar arası. Şimdi atıyorum bugün otuz kilo girdim. otuz kiloyu sekiz tekrar güzel bir şekilde yapabildim. Son setimi de failure'a gittim yani en az on beşe kadar gidebildim diyelim. Ondan sonra ağırlığı arttırıyorsun ama bu sefer dört set altı tekrardan başlıyorsun. İşte onu yapabildin. dört set altı tekrar güzel geçti. Diğer antrenmanda dört set yedi tekrar, dört set sekiz tekrar, sekiz tekrar da güzel geçtiğinde ağırlığı arttırıyorsun abi. Yoksa adam şey diyor bana mesela, işte bir gidiyorum altı set yap, bir gidiyorum altı tekrar yapıyorum, bir gidiyorum yedi tekrar yapıyorum. Yani sen nasıl düzeltebiliyorsun? Onu da öyle düzelteceksin. Şimdi failure'a gidebildiğimiz kadar gideceğiz.
Ne oluyor lan?
Abi şimdi lat pull down ve cable cross olmadığı için ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, şöyle bir baktığımda hani barfiks çekebilecek bir yer de yok. Bir şurası gözüme takıldı. Yani buradan çekeceğim büyük ihtimalle. Ama önce bir dinleneyim. Sonra barfiks çekeceğiz. Lat pull down cable olmadığı için. Abi şimdi e, barfiks deneyeceğim ama hani zaten normalde de çok çekemediğim için çekebilir miyim bilmiyorum. Ee, Instagram'dan takip ediyorsanız şu an ben bu direnç bantlarıyla çekmeye çalışıyorum. Onlarla iyi gidiyor da normal barfiks'te çok iyi olduğumu düşünmüyorum. Yani baktık burada sırt çalışacak hiçbir şey yok. Ben sırt çalışabilirim diye geldim ama row var ileride herhalde. Onu deneyeceğim. Başka da var mı bilmiyorum. O da zaten şununla yaptığımızın aynısı. Sonra bir biceps çalışacağız. Bu kadar. Tamam şimdi. Bu da normalde burası barfiks çubuğu mu değil mi onu da bilmiyorum. Düz bir çubuk buldum diye bunun üstünde yapacağım. Evet abi. Bu herhalde barfiks çubuğu değil. Çünkü çok dandik. Ellerim acıdı bir de. Hiç sağlam, stabil değil. O yüzden bunun barfiks çubuğu olup olmadığından emin değilim. Ama bakacağız. Şurada bir de şey var. Smith Machine. O da adamı sakat eder yani. Bir de çok kalabalıklaştı iyice. Ne oldu? Bugün herkesin spor yapması kesebiliriz. Tamam. Şimdi şurada row makinesi gibi bir makine var. İnşallah sesim geliyordur. Şu makine.
Bu ne oğlum amına?
Gerçi bak çek şuraya. Sonra bunu ayarlayacağım. Şeyi yok. Adamın elini mahvediyor. Bütün her yeri inlettik ama ayarladık. Bu ne oğlum ya?
Yok arkadaşlar, hiçbir türlü olmuyor. Yani şu oraya çeksene. Tam o ağırlığı. Yaklaş biraz daha. Bak e, bu şey tamamıyla inmediği için şeyi kapatamıyoruz. Ağırlığı takıp kapatamıyor. Yani bu boş şeyle de hiçbir şey çalışılmaz. Rektör bunları gör. Rektör bey, rektör amca. İnşallah görmez. Okuldan atacak beni. Başka ne yapacağız? E bir bisepsimiz kaldı. Yani anladık ki burada sırt çalışılmıyor. Ya buraya gelip göğüs çalışmak için bench sehpası var. Gelmeyin abi, paranızı gidin şeye verin. Salona gidin. Biraz boğazdan kısın, bir şeyden kısın, salona gidin. Çünkü burada yapılacak gibi değil. Şuna baksana. Çeksene şurayı. Ya ben bura, bunu kaldırmaya çalıştığımda şöyle bir yamulsa hemen kayıp gidecek bu ağırlık. Çok kötü o yüzden. Bir set yapacağım, bunu bırakacağım. Abi çok korkunç.
Heh.
Şu an şöyle bir yamulsa hemen kayıp gidecek bu ağırlık. <laughs> İşte böyle olacak. Çok kötü abi. Yani biz ne ümitlerle geldik ama gerçekten ben burada sırt antrenmanını yaparım diye düşünüyorum. Ama gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Yani bilmiyorum. Ne yapılabilir burada? Bakayım bir dur. Çok kötü ya. Çok kötü durumda. Şu herhalde eski squat rack'iymiş. Çekiyor musun onu?
Çekiyorum.
Bunu böyle yan yana koyuyorlar. Herhalde arasına bar koyuyorlar. Sonra herhalde utanıp şunu almışlar. Bu da zaten bana benziyor. O yüzden yani arkadaşlar okulda antrenman yapılmazmış. Benim bugün antrenman da boka gitti. Affedersiniz. Gideyim kardiyo yapayım salonda. Tek kardiyo yaparsın ha. Şurayı çeksene bak. Şurada koşarsın hem baba. Gerçi daha senin yurdu taşıyacağız değil mi? Doğru. Kardiyo zaten. Bugün valiz taşıyacağım. Yani arkadaşlar bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Çok kötü bir içerik oldu. Farkındayım çünkü hani okulun bize sunduğu bir imkan yok. Ben size antrenman yapayım burada. En azından bunu görmüş oldunuz.
Ee, diğer içeriklerimde görüşmek üzere. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu arada o şeyde iki tane sormuştum ya size hangisini çekeyim diye. Bunu seçmişsiniz. Diğerini de bu hafta çekeceğim. Yani bunu izledikten sonraki hafta büyük ihtimalle paylaşmış olurum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Oradan. Bunlar gözükmez ya. Şöyle yapalım.
Hmm. Deden de götürecek.
Ne?
Deden de götürecek.
Ne ne?
Kötü çekeyim bunu.
Kötü mü çekiyor?
Kötü. Kötü mü?
Ha? Çek abi. Salonla affedersiniz kızlar böyle abi sürekli. Böyle fotoğraf çekiyorlar. Geçen salonda makyaj yapmış kız gördüm ben. Gözlerinin üstü makyajlıydı. Gelmişti öyle. Allah akıl fikir versin. Abi spora gidiyorsanız sabah gidin. Sabah giden insan gerçekten spor yapmak için gidiyordur. Akşam giden insan da spor yapmak için gidiyordur ama orada avlanan tipler de olabiliyor. Yani o yüzden bu yağ tulumundan biraz ders alın. Tamam, bu sefer gerçekten görüşürüz. Bay bay.